Selamünaleyküm dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel sürprizlerim var, haberlerim var. Bugün çok mutluyum. Şu an Berat Kandili arkadaşlar. Siz bu videoyu tahminimce 2 gün sonra izleyeceksiniz. Normalde günlük video çekiyorum ama bu gelişmeyi sizlere göstermek istedim. Bakın biresselerimiz burada. Alamadık onları öbür tarafa. Hayvanlarımız bahçede. Şimdi içeride 12 tane horoz var. Şimdi size bunları bir anlatalım. Bu horozlar nereden çıktı, ne oldu, niye burada 12 tane ligorin horoz var diyebilirsiniz. Bakın bu adamlar benim İbrahim'e yaklaşık 2 ay önce götürdüğüm hayvanlar. İbrahim yalan olmasın 60 küsür tane yarka almıştı. Sayıları unutmuş olabilirim. 2 tane horoz, gerisini tavuk diye vermiştik. Bakın bunlar <laughs> horoz çıkmış. Şimdi Ligorin'de bazen ayırt edemiyoruz. İbikler yatık oluyor, hafif dikleşmemiş oluyor. Tavuk zannediyoruz. Şimdi 12 tane horoz fazlası çıktı. İbrahim durumu anlattı bana. Dedim İbrahim bu bizim hatamız. Bunları İbrahim'in söylediği ücretten geri aldım arkadaşlar. Şimdi bunlar burada ayrı karantinadalar. Bu horozlardan paylaşacağım isteyenler olursa damızlık kendi üretimimiz. <laughs> Bizim horozlarımız. Zaten horoz sayımız fazlaydı. En kötü o ne yapıyorsun sen? Tavuk gibi ona binmeye çalışıyorsun. Tavuk değil ki o. Bakın şu bayağı büyümüş. Burada 12 tane horoz. O yüzden geri aldık arkadaşlar. Ücretini verip arkadaşımı mağdur etmeme adına. Çünkü yarkayken tavuk diye satmıştık. Bakın şöyle güneş batmak üzere. Akşam güneşi. Burada hayvanlarımız tüneklerine çıkmış. Burada güneşte takılanlar var hala dışarıda. Yani gece yarısı bile takılanlar oluyor arkadaşlar. Durumlar böyle. Asıl bomba sürprizime geleceğim şimdi. Ben dedim ya bugün çok mutluyum diye. Sultancım niye yapıyorsun? Çağırıyor musun? Kimse gelmiyor mu? Aa, solucan bulmuş. Bakın arkadaşlar horoz işte. Solucan buluyor ve yemiyor, çağırıyor. Adamsın. Vallahi senin yaptığını yapmayan babalar var. <laughs> Buna da şahit olmuş olduk arkadaşlar. Şimdi şöyle arabamı açayım. Hop. Şöyle horozumuzu alalım. Şimdi inanılmaz bir limon brakel horoz bulduk. Biliyorsunuz horozumu kaybettim. Sürprizi koliyi açmadan söyleyeyim. Şöyle beraber süs tavuklarına gidelim. Şimdi limon brakelimizi kaybettik. Buralarda limon brakel bulamadık.
Sağ olsun Eskişehir'den, daha doğrusu Ragıp abim İstanbul'dan. Ragıp abiyle biz devamlı görüşüyoruz. Kendisi benden bir civciv almıştı. Orada tanıştık, ahbap olduk. Yani Ragıp abim buradan civciv istiyor. Ben gidiyorum evine bırakıyorum, dükkana bırakıyorum. İnşallah gidip kümesini de çekeceğim. Çünkü Ragıp abi bir tane konteyneri süs kümesine çevirdi arkadaşlar. Muazzam bir şey yaptı. Çok güzel oldu. Bölmeli kafesleri var. Orada hayvanlarına bakıyor. İnşallah bir gün görüntülemeye gideceğiz. Şimdi Ragıp abi dedim ki böyle böyle bir durum var. Eskişehir'de horoz buldum ama arkadaş otogara veremezmiş dedim. Şöyle kapımızı açalım. Anam bizim köyler dışarıda. Bakın bunlar köy civcivlerim arkadaşlar. Çok az kaldı. Bugün bir arkadaş geldi. Buraya almıştım köyleri. Onları seçmek için böyle kendi gezdiğini görsün dedim. Böyle salmıştık. Onlar da orada şu an serbest geziyorlar. Çok az kaldı. Kalanlar bunlar arkadaşlar. Bakın şu ileride var birkaç tane. Durumlar böyle. Artık bunlar 40-45 günlük oldular. Şimdi şu civcivleri bir sokmam lazım arkadaşlar İçeri ki bu horozumuzu koridora salacağım. Burada biraz karantinada takılsın. Koridorda diğer hayvanlarla şey yapmadan. Belki şu tuvaletimize de alabilirim. Bir hafta kadar bunu ayrı tutacağım. Bu arada şeyi de göstereyim size dostlar. Kızma kızma. Oradan bakın diğer horoza kızıyor. Burada arkadaşlar Cihan abi dedi ki horozsuz kalmasın hayvanlarımız. Hemen bir tane gold brakel. <laughs> Ya sağ olsun bu takipçilerimiz, komşularımız. Çok YouTube sayesinde inanılmaz insanlarla tanıştık. Bakın gold brakel horoz getirdi bize hemen. Limon brakel kızlarımızın yanına. Ama biz limon brakel horozumuzu bulduk. O da sabırsızlanıyor. Şimdi dostlar bir durdurayım. Şu civcivleri sokup hayvanımızı bir salalım. Evet dostlar. Yerim lan seni. <laughs> Sizle beraber açtım arkadaşlar. Arabada geldi. Şimdi koliyi açtım, saldım ve hemen kamerayı açtım. Bakın gerçekten çok güzel bir horoz. Hani diğer horozumuz da güzeldi ama sırtındaki koyu kahveleri daha çok hatırlarsınız. Ama bu hayvanın yeleler mükemmel, müthiş ya. Adamıma bak, kavga etmeye çalışıyor. Bakın oradan da gold brakel'le. Bakın dostlar, boyunlar falan çok güzel. Renk muazzam. Yani nasipmiş. Biraz zor oldu. Ha, onu anlatıyordum.
Arkadaş ben otogara veremem dedi. Siz dedi kendiniz gelip alırsanız olur dedi. Ragıp abi Eskişehir'de tanıdıklar var dedi. Hallederiz dedi. Eren kardeşimiz, yani Allah bin kere razı olsun. Hiçbir çıkarı olmadan bugün gitti hayvanı aldı. Otogara gitti. Hemen ayarladı ve bize horozu gönderdi. 2.30'da otobüse verdi. 6'yı çeyrek geçe bu horozumuzu aldık. Bakın. Horozumuz çok genç. Mahmuzlar farkındaysanız yok. Daha çıkmamış. Renkler müthiş. Kan değişimi, her şey. Şu an limon brakel takımımız. Bir maşallah esirgemeyin dostlar. Vallahi bunu da öldürürsek herhalde kafayı yerim. <laughs> Yani nasip tabii ki, işin şakası bir yana. Ama çok yakışıklı renkleriyle müthiş bir horoz. Tüyler müyler süper ya. Evet, kısa sürede bunu temin etmemize yardım eden Ragıp abiye, Eren'e, yani bu üreten arkadaşa da teşekkür edelim. Sonuçta tamam otobüse falan vermedi ama hayvanımızı ücreti karşılığı sahiplendirdi. Onda da 5+2 idi bunlar. Yedek horoz ihtiyacın olursa olabilir dedi. Dedim ki olursa civcivlerinden sana kan değişimi olarak da, çünkü anneler farklı işteyse göndeririz dedik. Ve böyle bir durumumuz oldu. Bunlar da meraklı meraklı. Yerim lan sizi. Kıvırcıklarım. Bakın kıvırcık sultanlarımız. Oradan kafayı uzatıyor. Adamım ya. Cüce koşinler. İbrahim'dekiler başlamış. Siz ne zaman başlıyorsunuz yumurtaya? Şimdi dostlar ana kucağının son bölümünü çekeceğiz. Hayır. Bak oradan telin arkasından didişiyorlar. Ana kucağının da son bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Ana kucağı bitmedi. Yani gün içinde diğer işler, satışlar, inşaat işleri derken işlemler uzuyor. Şöyle bir süs tavuklarımızı da bayağıdır görmemiştik. Onları da bir görelim. Lakenvel derler arkadaşlar, efsane yumurta yapıyor maşallah diyeyim. Bakın o da orada bütün şu an horozlarla dikleşiyor. Horoz gayet sağlıklı. Herhangi bir hırlama, hiçbir şey yok. Bakın tertemiz. Arkadaşımız güzel bakmış. Kan da güzel belli. Yani renkler müthiş. Boğaz renklerinde bakın limon rengi hariç hiçbir renk yok. Diğerimizde muhtemelen biraz gold'dan kırmalık vardı. Bakın bu hayvanımızda hiç öyle bir durum yok. Rahmetliyi severdik. Bakın bu da gold brakel. Bu da güzel bir horoz. Bakalım belki gold brakel takımı da yaparız arkadaşlar be. Yani silver'ı zaten vardı ama bilmiyorum, belki silver da ediniriz. Ben de bazen böyle hastalık oluyor. Bir ırkın bütün renklerini yapma gibi. Belki Vorwerk de yapabiliriz. O da biliyorsunuz. Lakenvelder'in diğer rengi gibi.
Böyle yeni sürprizlerle belki karşınızda oluruz. Ey maşallah sana, ama çok mutlu oldum arkadaşlar, bildiğiniz gibi değil. Yani beni hayvanı almaktan ziyade hani bu takipçilerimizin inceliği, bu yardımlaşma muhteşem yani. Çok mutlu ettiler beni. Allah razı olsun bu kandil günü sevindirdiler. Durumlar böyle. Bu arada arkadaşlar Bram Ligori'nden 3 gündür yumurta alıyorum. Bu adamımız ve kızımız da gayet kümeslerine hemen ayak uydurdular. Hani 15 gün normalde bekleriz ya arkadaşlar. 15 günden önce yumurtalarını verdiler bize. Evet adamım, gel. Gel koçum, gel sarılayım sana, gel. <laughs> Durumlar böyle dostlar. Şu Japonezleri de şöyle hızlıca gösterelim. Bunlar arkadaşlar sabelpotlarımız. Bunlar bizim Black ve Blue Modles'ler. Bunlar da klasiklerimiz. Ben bunlardan bugün yumurta aldım mı ya? Ben bunlardan bugün yumurta aldım hatırlamıyorum. Ama yumurta da göremiyorum. Kızlar hayırdır? Siz yumurtayı kesmezdiniz. Nereden çıktı bu iş? Evet dostlar. Durumlar böyle. Şu horozumuzu da bitirelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar. Bir maşallah esirgemeyin. Kanalımıza da hala abone değilseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın derim. Bu güzel sürprizlerden haberdar olmak için de zilimize basın. Görüşmek üzere.